Herkese merhaba. Ekim iki bin yirmi beş için Aslan Burcu temsilcileri için astrolojik tahmin. Ekim iki bin yirmi beş sizin için sonuçları toplama zamanı. Bu ay para, mülk, yatırımlar, büyük bir satın alma ya da ortak gelirle ilgili temel bir mesele çözülecek. Bazıları için bu yaşam yeri ya da gayrimenkulle ilgili bir konu olabilir. Bu gerçekten önemli bir mesele. Diğer planlarınızı bu temele dayandırabileceğiniz ve hayatınızın diğer yönlerini etkileyecek bir konu. Ayın ortasında sürekli finansal meselelerle uğraşmaktan, ödemeler yapmaktan, para düşünmekten, bir şeyleri satın almaktan, harcamaları hesaplayıp planlamaktan kaynaklanan bir yorgunluk hissi olabilir. Bu zorlayıcı bir durum ve ayın ortasında birkaç gün boyunca bu yorgunluğu hissedebilirsiniz. Bu ay size yeni deneyimler getirecek çünkü Ekim'de burcunuz için yeni yolların yeni ayı olarak adlandırılan bir yeni ay gerçekleşecek. Bu, daha önce gitmediğiniz bir yere gitmek ya da yeni insanlarla tanışmak, uzun zamandır görmediğiniz insanlarla iletişim kurmak anlamına gelebilir ve bu sizi mutlu edecek. Yeni bir düşünce konusu, üzerinde çalışmanız gereken yeni bir mesele ortaya çıkacak. Bu konuda konuşacak, tartışacak ya da birinden tavsiye alacaksınız. Ekim'deki birkaç gergin açı, dördüncü astrolojik evinizi, yani ev ve aile meselelerini etkileyecek. Bu alanda kara ayın çarpıtıcı ve yanılsamalar yaratan etkisi güçlü olacak. Bu, evde huzursuzluk, her şeyin yerinde olmadığı hissi, aile üyelerinizin arkanızdan fısıldaştığı ya da bir şeyleri sizden gizlediği, hatta manipüle etmeye çalıştığı hissi olarak ortaya çıkabilir. Özellikle bu ay ev satın alma, satış, kiralama ya da ev için büyük alımlar planlıyorsanız dikkatli olmalısınız. Mülkiyet hakları ile ilgili belgeler düzenlerken de özen göstermelisiniz. Ancak ayın sonunda tüm endişeler yatışacak ve sizi rahatsız eden şeylerin gereksiz olduğunu fark edeceksiniz. Her şeyin yolunda olduğunu anlayacaksınız. Şimdi Ekim ayının en önemli astrolojik olaylarını ve bunların burcunuza etkilerini adım adım detaylı bir şekilde ele alalım. üç Ekim, Venüs gezegeni Güney Ay düğümü ile birleşecek ve bu horoskopunuzun ikinci evinde, yani finans ve kaynaklar sektöründe gerçekleşecek. Venüs, maddi dünyadaki zevkleri, aşkı, duyguları, parayı ve güzelliği temsil eder. Güney Ay düğümü, birikmiş karmayı, geçmişi kesip atan ve yaptıklarımızın sonuçlarını getiren bir düğümdür. Bu, uzun süredir uğraştığınız bir finansal ya da maddi programın gerçekleşme zamanı. Planladığınız bir şeyi satabilir ya da uzun süredir biriktirdiğiniz parayla büyük bir satın alma yapabilirsiniz. Bu parayı harcamak size zor gelse bile bazıları bir banka hesabını kapatıp başka bir yerde yeni bir hesap açabilir, bir projeyi ya da bir kısmını tamamlayıp bunun için ödeme alabilirsiniz. Güney Ay düğümünün etkisi dokuz yıl öncesine dayanan uzun vadeli bir programın gerçekleşmesini işaret eder.
Bu birleşme Başak Burcu'nda olduğu için günlük ihtiyaçlarınızı yeniden değerlendirebilirsiniz. Hayatta, işlerde ya da ilişkilerde neyin eksik olduğunu fark ederek daha uyumlu hissetmek için neye ihtiyacınız olduğunu anlayabilirsiniz. Bu nadir birleşmenin etkisiyle ilgili ayrı bir video yapılacağı belirtilmiş. altı Ekim, Merkür gezegeni Akrep Burcu'na geçiyor ve dördüncü evinize yerleşiyor. Merkür, konuşmayı, düşünceleri, mantığı ve yazılı iletişimi temsil eder. Dördüncü ev, ev ve aile meselelerini sembolize eder. Bu dönem bazıları için taşınma, gayrimenkul ödemeleri ya da hesapların yeniden düzenlenmesi anlamına gelebilir. Kira sözleşmesi imzalayabilir ya da yenileyebilirsiniz. Tamamen güvenmediğiniz akrabalarınızla iletişim kurabilir ya da buluşabilirsiniz. Dördü, evinizin akrepte olması, hayatınız boyunca gayrimenkulden pasif gelir elde etme, evden çalışma ya da gayrimenkul ve toprağa yatırım yapma eğiliminiz olduğunu gösterir. yedi Ekim, Koç burcunda dokuzuncu evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay burcunuza olumlu bir açıda olacak ve uzun süredir uğraştığınız bir fikrin ya da programın gerçekleşmesini sağlayabilir. Ya da uzun zamandır aklınızda olan bir fikri hayata geçirmeye başlayabilirsiniz. Bu fikir çevrenizden bazılarına aceleci ya da düşüncesiz görünebilir ancak sizin için faydalı olacak ve yeni bir yaşam deneyimi kazandıracak. Seyahat, eğitim ya da bürokratik, yasal meselelerle ilgili bir konu çözülebilir. Yetişkin çocuğunuzun kişisel hayatıyla ya da partnerinizin akrabaları ve arkadaşlarıyla ilgili önemli olaylar yaşanabilir. İşiniz uluslararası platformlarda, yabancı organizasyonlarla ya da yabancılarla işbirliği içeriyorsa bu dolunay işbirliğinizin nasıl devam edeceğine dair netlik getirebilir. on bir on dört Ekim, Venüs, Satürn ve Neptün ile gergin açılar oluşturacak. Bu maddi meseleler, sürekli bir şeyler satın alma, ödeme yapma ve para düşünme zorunluluğundan kaynaklanan bir yorgunluk hissi yaratabilir. Maddiyata, paraya ya da işe bağımlı olduğunuzu hissetmekten yorgun düşebilirsiniz. Ayrıca yaptığınız işlerin sonuçlarından memnuniyetsizlik duyabilirsiniz. Ancak bu etki birkaç gün sürecek ve yorgunluk hissi geçecek. on üç Ekim, Venüs Terazi burcuna geçiyor ve üçüncü evinize yerleşiyor. Venüs duygusal ve maddi anlamda iyileşme ve keyif getirir. Bu transit, keyifli buluşmalar, yeni tanışmalar, hoşunuza gidecek yeni bir iş ya da yeni ilgi alanları getirecek. Ticaret ya da aracı hizmetlerle uğraşıyorsanız daha fazla müşteri ve iyi kazanç elde edebilirsiniz.
Üçüncü ev aksesuarları temsil eder. Bu yüzden saat, takı, eşarp gibi aksesuarlar ya da alanınızı güzelleştiren şeyler satın alabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlarla keyifli, karşılıklı faydalı iletişimler ve planlarınızı tartışabileceğiniz dostça buluşmalar olacak. Bu ay boyunca Mars, Akrep Burcu'nda yani dördüncü evinizde olacak. Mars, gücün ve motivasyonun kaynağıdır ve Akrep'teki konumu bu gücün karanlık bir kaynaktan geldiğini gösterir. Sevgi ya da yaratma arzusundan değil, geçmiş kırgınlıklar, intikam, bir şeyi kanıtlama, korkular ya da kıskançlıktan. Bu etki tüm burçları etkiler. İnsanlar daha şüpheci, kıskanç, hassas olabilir ve eski kırgınlıkları hatırlayabilir. Dördün, evinizde olduğu için bu çocukluktan gelen ebeveynlerinize ya da ailenize dair kırgınlıkları tetikleyebilir. Aile içinde çatışmaları provoke etmemeye dikkat edin. Bu dönem evinizle ilgili işler, tadilat, ısıtma ya da su sistemlerinin yenilenmesi gibi konularla meşgul olabilirsiniz. on altı Ekim, Mars, Kuzey Ay düğümü ile şans açısı oluşturacak ve bu dördüncü ve sekizinci evlerinizi etkileyecek. Bu karmik olarak önemli bir açı. Bugün ve civarında uğraştığınız bir mesele, aile ya da gayrimenkulle ilgili olabilir. Taşınma, bir akrabınızın işleri ya da önemli bir durum. Mars, eril enerjiyi temsil ettiğinden bu bir erkek akraba ile ilgili olabilir. Bu dönemde alınan kararlar ya da atılan adımlar kaderinizin rotasını değiştirebilecek uzun vadeli sonuçlar doğurabilir. yirmi yirmi yedi Ekim, ayın en zorlu dönemi. Mars, Merkür ve Kara Ay dördüncü evinizde üçlü bir birleşme oluşturacak. Merkür, düşünceleri, sözleri, mantığı. Mars, eylem enerjisini temsil eder. Kara Ay ise bu etkileri çarpıtır, yanılsamalar ve seraplar yaratır. Akrabalarla iletişimde dikkatli olun, gereksiz şeyler söyleyebilirsiniz. Aile içi ya da gayrimenkulle ilgili finansal hesaplaşmalarda özenli olun. Güvenlik konusunda dikkatli olmalısınız. Örneğin musluğu ya da kapıyı açık unutabilirsiniz. yirmi altı ve yirmi yedi Ekim özellikle dikkat gerektirir. yirmi bir Ekim, Terazi burcunda üçüncü evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu, yeni yolların yeni ayı. Daha fazla ilginç fırsatın önünüze çıktığını hissedeceksiniz. Bu, iş, arkadaşlık ya da seyahatler yoluyla olabilir. Üçüncü ev, belgeleri temsil eder. Bu yüzden belge düzenleme ya da yenileme süreçleriyle uğraşabilirsiniz. Hizmet, satış ya da aracı hizmetlerle uğraşıyorsanız daha fazla müşteri, yeni ürün ya da hizmetler ve verimli insan etkileşimleri olacak. Yeni bir düşünce konusu ya da danışacağınız bir mesele ortaya çıkabilir.
Üçüncü ev, iletişim ve ulaşım araçlarını temsil ettiğinden araba, araba aksesuarları, telefon ya da dizüstü bilgisayar alabilirsiniz. yirmi dört Ekim, Güneş, Plüton ile kare açı yapacak ve bu dördüncü ve yedinci evlerinizi etkileyecek. Bu çatışmacı bir gün. İnsanlar arasında gerginlik ve rekabet artabilir. Birinin sizi etkilemeye ya da manipüle etmeye çalıştığını hissederek rahatsızlık duyabilirsiniz. Önemli görüşmeler ya da kararlar için bugünü planlamayın. yirmi sekiz Ekim, ayın en olumlu dönemi başlıyor. Mars, Merkür, Jüpiter, Satürn ve Neptün arasında şans açıları oluşacak. Bu, endişelerinizin yersiz olduğunu fark edeceğiniz, her şeyin yolunda gittiğini anlayacağınız bir zaman. İstediğiniz sonuçları alacak, ortak mülk, bütçe, yatırımlar ya da pasif gelirle ilgili önemli bir mesele en iyi şekilde çözülecek. Bu, her şeyin gerektiği gibi gittiği ve rahatlayabileceğiniz bir his verecek. Astrolojik açıdan Ekim iki bin yirmi beş böyle olacak. Sevgili aslanlar, size harika ve başarılı bir ay dilerim. Lütfen kanala abone olun, sizi görmek beni çok mutlu eder.